Abi daha kaliteli bir yere gitseydik ya. Çok dandik burası.
Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası. Metin abimin yeri. Sektörü Metin abim koşturur diye buraya getirdim.
Bu videoda oyunun en derin ranklarını inmeye çalıştık. Demir Elo'dan bahsediyorum yani.
Karşınızda Joker.
Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bronz bir hesaptayız. Demirlerle maç atacağız. Yani Demir Elo'ya bakacağız. Ne alemde. Hiç uzatmadan başlatayım. Maç bulsun. Bu arada İstanbul T R sunucusu seçili. Hızlısından bir jet kitleyelim abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Takım çok güzel bu arada ya. Karşıdaki Demir üç bitirmiş Neon. Diğeri de bronz iki falan filan.
Ee Sage, insanları hayata döndürmeyi ne zaman öğreteceksin bana? Ha?
Abi bu crosslar ne, gözünü seveyim. Hemen ayarlarımızı yapalım. Aa, bir şey alamadık.
Tamam.
Allah bir şey alamadık. Burada niye shift basıyorsunuz ki abi?
Sen bassanız.
Alamadım sandım.
Ya.
Oo, Viper ne oluyor?
Pencerede.
Viper sakin ol. Viper sakin ol. <laughs> Helalsin be.
Oğlum nasıl sallanıyor lan o?
Parkinson diyor. Şuradan gelecek direkt koşacak. Koşmadı. Arkaya gidin mi?
Vallahi bu perdenin bize faydası mı var, zararı?
Nice abi. Beyler mikrofon var mı? Niye yok? Yedin mi?
Yo var, yalan söylüyor.
Afiyet olsun kankam. Beş atamam. Sen ne yapıyorsun oğlum?
T P mi atsak A'ya?
Olabilir. Hadi atalım.
Biraz mal gibi hareket yaptım ya. Oğlum ne yapıyorsun?
Oha. Bu nasıl vurdu lan, döndü? yüz yirmi vurdu. Dönük diye böyle rahat sıktı.
Smurf o ya. Smurf o Smurf. Bizim Reyna da Smurf. Bak gaza getiriyorum, gaza getiriyorum. Helal Viper.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Bin seviye Viper. Helalsin.
Evet.
Bir ulti show yapalım. Evet, ulti show yaptık arkadaşlar. Ranklar ne beyler?
Gümüş bir.
Oo, güncel.
Benim gold'u gördüm ben de ama bu bronz iki. Bana ceza yazdı ya.
Düşmüşsün abi.
Ceza yazdı ne amına koyayım? Ceza yedim. <laughs> Lan A F K'dan bir ceza yedim. Sürekli ceza verip duruyor lan.
Dönelim mi? Ne yapalım?
Gireriz ya.
Ne görecekler ki?
Yıl.
Arkamdan vuramadı ama.
Şimdi biz Demir Elo'ya falan girdik de demir yok.
Yani onu vuramadık ama. Amına koyayım ben yanlış yere attım ultiyi. Pardon. Oraya atacaktım. O bir tarafa atmışım. Arkamdan jet vurdu.
Oha. Ente.
Ente.
Beyler bir şey soracağım.
Evet.
Evet.
En sevdiğiniz Valorant YouTuber kim?
Valorant neyi?
YouTuber'ı.
Ben o kadar ilgilenmiyorum ya. Çok bilmem ya. Bana ne faydası var?
Overdase, okey.
Ayakta kalan son
Ulan bir karar ver hadi lan.
O piti piti karamela sepet.
Adamlar geldi hala seçiyor.
Jet bir can. Can almadıysa.
Aysa.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
O seç versus seç.
Sage'in ikinci kilo olma ha.
Oldu.
Ah be. Ente.
Keşke demeseydin. Evet.
End end.
Sage.
Görüşürüz.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dolduruyorum. Acıdı mı?
Tam burada videoyu ufak bölüyorum. Çünkü bu videonun sponsoru olan item satışı sizlere tanıtmak istiyorum. Çok ucuz fiyata V P almak istiyorsan item satış tam sana göre. Hızlı teslimat, ucuz fiyat, daha ne olsun. Açıklamadaki link ile siteye kayıt olup ucuz fiyata V P satın alabilirsin. Hadi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Üçü de orada.
Oğlum oraya nasıl deş attım?
Lan Jet yanlış gitti lan değil mi?
Vallahi ya, A basıyordum ileri gitti.
Helal.
Jet biraz kaşındı beyler, o yüzden vurdum ya.
Oğlum sizin rank ne Jet?
Ben Gold iki.
Şu anda.
Aynen.
Harcayın sonra hepsini.
Oğlum bunlar bir adam vurdu kamını beni kodlara mı attı ya? Jet drop atar mısın ya?
Ya şu an bu hesapta değil ya. İstersen.
Ya onu soruyorum işte sana.
Jet'e sorayım. Dia'ymış. Dia'yı yatıralım arkadaşlar ya. İşin tadı kaçtı valla. Oo gülüm dedi. Dia'ya yatıralım abi gelin. Rol rol yok bundan sonra. Alacağım abi maç.
Burası.
Aldım öldüm beyler tamam. Aldım hakkını verdim yapacak bir şey yok. Hakkını verdim yapacak bir şey yok.
Buradalar.
Aa vuramadım. Yeter kanka ya.
Ha Spike düştü.
Burası.
Oğlum Spike burada nereye gidiyor? Ne yapıyor ya? Vuramıyorduk ha.
Bir düşman kaldı. Buraya bakıyorum. Kapanış.
Vuramıyordum ya. Leş gibi oynuyorum ha. Yine Guardian oynayayım ya.
Burası.
Amını siktiğimin biri varken öteki Ares. Ares de var orada. Kim var Viper?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Viper onu sallayınca ne oluyor?
Orospu çocuğu.
Helal lan.
Hani niye gelmedi bu orospular?
<laughs> Hoş bence kanka, kurdu adam.
<laughs>
Aldın aldın. Kendine güven.
yüz seksen kilo olduğu için bu kadar yavaş ilerliyor.
<laughs> Galiba.
Uzun da uzun da ya. Max kafası orada. Ha orada orada. Net kesin bak bence.
Ente.
Oradaydı yani şimdi.
Ben hızlı bitiririm ya.
Ama sen yere baktın biraz sanki değil mi?
Yük kalmadı ki. Görüş kısıtlanıyor. Burası.
B geliyor, B geliyor.
Spike A'da düştü. Burası. Bir düşman kaldı.
Nice'sın. Oo.
Son otuz saniye.
<clears throat> C T L bastı ya. B, A, A, A. Ben bunun C T L'sini sikeceğim. yüz seksen kilo cross ne? Korkuyorum bak, yapma.
Oğlum niye geldin?
Adamı nasıl göreceksin? Sage.
<laughs> O ne lan?
Sage nasıl görüyorsun adamı? Koş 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 koş. Helal. Artı kırk bir. Nice abi.